Yaşasın Urfalılar, teslim olmadılar. Mazisi destansı şehir, allı şehir, şanlı şehir. Başında 12'ler, ardında tüm şehir. 12'lerin ecdadımızın kanlarıyla bizlere vatan kıldığı bu şehirde tarihi gelecek nesillere aktarıyoruz. Kurtuluşun sembolü olan tarihi binamızı geleceğe taşımak için depreme karşı güçlendiriyoruz. Gelecek nesillere güvenle aktaracağımız binamızda tarihi eserleri sergilemek ve kurtuluşun kahramanlarını sahiplenmek için Şanlıurfa Kurtuluş Müzesi'nde teşhir, tanzim ve uygulama projesini hayata geçiriyoruz.
Salladım, toplar oynadı. Kolumu salladım, toplar oynadı. Karadaş içinde çete kaynadı. Karadaş içinde çete kaynadı. Yaşasın Urfalılar, teslim olmadı. Yaşasın Urfalılar, teslim olmadı. Diğer yeri yeri, kumandanlar yeri. Çeteler.
Şanlıurfa'mıza hayırlı olsun.